Fizik bilimine giriş. Kavramlarımız bilim, gözlem, deney, ölçme, modelleme, birim sistemleri, vektörel ve skaler büyüklükler olacaktır. Bilim, evrendeki olayları gözlem ve deneye dayalı akıl yürütme yoluyla açıklama çabasıdır. Madde, kütlesi olan ve uzayda yer kaplayan her şeydir. Enerji ise bir sistemin iş yapabilme ve maddelerde değişiklik oluşturabilme yeteneğidir. Fizik, maddeyi, enerjiyi ve bunlar arasındaki etkileşimi inceler. Araştırma ve incelemelerini gözlem ve deney yoluyla yapar. Doğa yasalarını ortaya koymaya çalışır. Bulduklarıyla evreni açıklamaya çalışan temel bir bilim dalıdır. Şimdi fizik biliminin alt dallarına bakalım. Mekanik, kuvvet, hareket ve enerji ilişkilerini inceler. Aynı zamanda kinematik ve dinamik diye ikiye ayrılır. Termodinamik, sıcaklık, ısı ve ısının madde ile olan etkileşimini inceler. Katı hal fiziği, maddenin katı haliyle ilgili mikro boyuttaki olayları inceler. Elektromanyetizma, maddenin elektriksel ve manyetik özelliklerini inceler. Atom fiziği, maddenin atom ve molekül yapısını inceler. Nanoteknoloji bu dalda üretilen bilgileri kullanır. Nükleer fizik, atomun çekirdek yapısını ve nükleer enerjiyi inceler. Optik, ışığın doğasını ve ışığın madde ile ilişkisini inceler. Yüksek enerji ve plazma fiziği, yüksek enerjili parçacıkların etkileşimini ve maddenin plazma durumunu inceler. Fiziğin diğer bilimler ile olan ilişkilerine baktığımız zaman, fizikokimya, kimya bilimi ile birlikte çalışması sonucu örnek elektroliz olayını gösterebiliriz. Astronomi ile birlikte çalıştığı zaman astrofizik, gezegenlerin hareketi, yıldızların yapısı ve göktaşlarını inceler. Biyoloji ile beraber çalıştığı zaman ise bitkilerde suyun gövdeden yapraklara basınç ile iletilmesini açıklar. Jeoloji ile de depremleri dalgalar ile açıklar. Peki günlük yaşamımızda fizik nerede? Aslında her yerde. Birkaç örnek sıralamak gerekirse, mesela ıslanmayan kumaşlar, cilt kremleri, kendini temizleyen camlar, balıkçılıkta kullanılan sonar aletleri, radarlar, lazer yazıcılar, mikrop öldürücü yara bantları ve renk değiştiren tekstil ürünleri. Daha birçok örnekler sıralayabiliriz.
Fizik biliminin tarihsel gelişimi. Aristo, cisimlerin doğalarına göre hareket ettiğini söylemiştir. Bir taşın dumandan daha hızlı yere düştüğünü, taşın doğasında toprak, dumanın doğasında ise hava olduğunu açıklayarak izah etmiştir. İbn Heysem optik üzerinde çalışmıştır. Galileo, fiziğe deneyi ilk sokan bilim insanıdır. Newton, klasik mekaniğin temellerini atmıştır. Hareket yasalarını kurmuştur. Max Planck ise kuantum kuramının kurucusudur. Einstein, görelilik teorisini ortaya atarak uzay ve zaman hakkında farklı ufuklar açmıştır. Bilimsel bilginin oluşumu. Bir varlık ya da olay hakkındaki bilinmesi gereken gerçeklerin tümüne bilgi diyoruz. Peki bilimsel bilgi nedir? Bilimsel bir yöntemle yapılan bir çalışmanın sonucunda elde edilen bilgidir. Bilimsel yöntem ise önce bir konu seçeriz ve bu konu hakkında gözlem yaparız. Yaptığımız gözlem sonucundaki bilgileri toplayarak bir hipotez kurarız. Kurduğumuz hipotezde bazı değişkenler belirlememiz gerekecektir. Çünkü bunu doğrulamak için deney yapmamız gerekecek. Deneyi tasarlayıp yaptıktan sonra deney sonuçlarını kaydedip işlememiz gerekecektir ya da analiz etmemiz gerekecektir. Bu döngü deney sonuçları ve hipotezin birbiriyle örtüşmesine kadar devam eden bir süreçtir. En sonunda da bir sonuç çıkartırız. Çıkardığımız sonuç ya kanundur ya da teoridir. Dikkat etmemiz gereken nokta, teoriler asla kanun olmaz. Teori, olayın nedenini izah etmeye çalışır, kanun ise nasıl olduğunu izah etmeye çalışır. Şimdi ise bazı ufak tanımlamalar yapalım. Mesela gözlem ne demektir? Gözlem, bir doğa olayını oluşu sırasında duyu organlarıyla ya da yardımcı araç gereç kullanarak incelemektir. Örnek, bir yöredeki yıllık sıcaklık değişimlerini incelemek için oradaki günlük sıcaklık değerlerini ölçmek ve kaydetmek. Ya da Kepler'in zamanında gezegenlerin güneş çevresindeki donanım sürelerini gözlemlemesi. Deney, olayların laboratuvarda taklit edilerek incelenmesidir. Düşünce deneyi ise laboratuvara ihtiyaç duymadan masa başında yapılan deneylerdir. Model ise açıklanmak istenen olay ya da varlığın benzetildiği bir başka olay ya da varlığa denir. Hedef, modele benzetilen varlık ya da olaydır. Modelleme ise hedefin açıklanmasını ve anlatımını kolaylaştırmak için bir model kullanmaktır.
Gözlem ve deney hem nitel hem de nicel olabilir. Eğer nitel bir tanımlama ise ölçme yapılmaz, yoruma dayalıdır. Verilen değer kişiye göre değişir. Nicel olduğu zaman ise araç gereç kullanılarak ölçme yapılır. Matematiğe dayanır, sonuçları kesin ve inandırıcıdır. Modellemeye örnek vermek gerekirse, elektrik akımının su akışına benzetilmesi. Model su akışıdır, hedef ise elektrik akımıdır. Suda dalga oluşumunun Meksika dalgasına benzetilmesi. Model Meksika dalgası, hedef ise su dalgasıdır. Atomun güneş sistemine benzetilmesi. Model güneş sistemi, hedef ise atomdur. Bir cismin süratinin zamanla değişiminin grafik ile gösterilmesi. Model grafik, hedef ise sürat değişimidir. Modellemede sadece olay ya da fiziksel varlıklar kullanılmaz. Konuyu anlatmak için çizilen resimler, matematiksel bağıntılar veya geometrik şekiller de birer model olabilir. Fizik biliminde matematik, deney ve gözlemlerden toplanan verileri yorumlamada, deney sırasında gerekli sayısal işlemleri yapmada, deney ve gözlemin sonucunu formüle etmekte kullanılır. Fizikte ölçme, birim ve birim sistemi. Birim ne demektir? Ölçülecek büyüklüğü karşılaştırmak için o büyüklük cinsinden seçilen, kişiden kişiye, yere ve zamana göre değişmeyen büyüklüktür. Ölçme ise bir büyüklüğü belirlenen bir ölçeğin birimiyle karşılaştırılarak sayma işlemidir. Temel büyüklük, ölçülmesi için kendisinden başka bir büyüklüğün ölçülmesine gerek olmayan büyüklüktür. Mesela uzunluk, kütle, sıcaklık, zaman, akım şiddeti, ışık şiddeti, madde miktarı. Türetilmiş büyüklük ise ölçülmesi için başka büyüklüklerin ölçülmesine ihtiyaç duyulan büyüklüklerdir. Örnek, sürat, iş, güç, ivme, kuvvet veya hacimdir.
Uluslararası birim sisteminde geçen temel büyüklükler ve birimleri: uzunluk metre, kütle kilogram, zaman saniye, sıcaklık Kelvin, madde miktarı mol, akım şiddeti amper, ışık şiddeti ise kandela. Uluslararası birim sisteminin kısaltması SI harflerinden oluşur. Türetilmiş birimler diğer başka birimlerden türetilmişlerdir. Mesela sürat yol bölü zamandır. Birim olarak ise metre bölü saniye. İş ise kuvvet çarpı alınan yoldur. Birim olarak Newton çarpı metre ya da Joule olarak geçer. Ölçme araçlarına örnek vermemiz gerekirse cetvel uzunluk ölçer. Mikrometre ve kumpas kalınlık ölçer ancak mikrometre çok daha küçük boyutları ölçer. Mezura ise düz olmayan silindirik objeleri ölçmek için kullanılabilir. Dinamometre ağırlık ölçer, eşit kollu terazi ise kütle. Kalorimetre ısıyı ölçer. Ampermetre akım şiddetini, kronometre ise zamanı ölçer. Termometre ise sıcaklığı ölçer. Skaler ve vektörel büyüklükler. Skaler büyüklükler bir sayı ve bir birimden oluşur. Mesela 1 metre uzunluk ya da kütle için 5 kilogram. Zaman olabilir. Mesela 10 saniye ya da sıcaklık 5 derece. Akım şiddeti 20 amper ya da sürat 50 metre bölü saniye ya da ışık şiddeti ya da hacim veya yüzey alanı. Vektörel büyüklükler ise sayı ve birimin yanında yön bilgisini de içerirler. Örnek olarak yer değiştirme, kuvvet, ivme, hız, elektrik alan ya da manyetik alan verilebilir.